Selamlar dostlarım. Yepyeni bir çalışma günlüğü videosundan tekrardan hepinize merhaba. Evet, şu an saat neredeyse yani on ikiye geliyor. Ben sabah yaptıklarımı göstermedim. Hatta ilk baş önce onları göstereyim size. Şuradan paragraf çözdüm. Şuradan da şu matematik, T Y T ritmi matematiğinden çözdüm. Hatta ne kadar soru çözdüğümü şuradan sizlerle birlikte bakalım. Şurada baktığımda T Y T matematikten on beş soru falan çözmüşüm. Paragraftan da yirmi iki soru kadar çözmüşüm. O çözdüğümün yerlerini de göstereyim size. Şuradan bize hoca ödev vermişti. Şurada bakın. Hatta en son yapabildiğim kadar yaptım da kırka kadar geldim. En son yirmideydik işte, kırka kadar geldim falan. Şuradan da bir iki soru boşum vardı, onu çözdüm. Bunu şöyle yerine koyayım. Şuradan da paragraf sıfır riskten yirmi iki soruluk bir paragraf vardı. Bir dakika, bu değil, hemen açayım şöyle. Evet, buydu, evet. Bugün ayın sekizi şu yirmi ikilik bu testi çözdüm. on dokuz doğrum çıktı. iki yanlış, bir boşum çıktı. Tam yirmi iki dakikada çözebildim. Buna da şu şekilde bakabilirsiniz. Soruları orta derece, yani almak isteyen olursa öneririm yani. Güzel ama zorlayıcı sorular da var tabi. Sizin biraz daha kendinize çabalamanız gerekiyor. Şimdi ise hemen bir dakika şunu koyayım. Şimdi şurada da ışığı açtım. Biraz aydınlık gelmiş olabilir. Bunu da yorumlarda yazabilirsiniz. Çok aydınlıksa, yani görüş açınızı kısıtlıyorsa kapatabilirim. Normalde hava yani aydınlık. Şimdi de fizikten çözeceğim. Şuradaki testlerim var iki üç tane. Onları çözdükten sonra diğer derse devam edelim. Ben şimdi şuradan toplam bir iki üç test civarı çözdüm. Yapamadığım sorular var. Onlara tekrardan e, günün rutini bittiğinde ben döneceğim. Toplam burada neredeyse bir yirmi soru kadar çözdüm. Hatta şuraya günlük şeyimiz olarak yazayım bittiğine dair. Şuna yirmi soru diye yazdım. Koydum. Şimdi de şurada T Y T Türkçem var şimdi. Biraz da T Y T Türkçe sorusu çözeceğim. Şimdi de ona geçelim. Ben T Y T Türkçe'de toplam yirmi üç soru sanırsam çözdüm. Hatta sizlere de şöyle göstereyim. Bir dakika açabilirsem. Bir tek şunu, şunu çözdüm, bir de diğer kitaptan çözdüm. Toplam yirmi üç soru yapıyor. Şimdi de bir sonraki dersime geçiyorum. Şimdi ise hemen bakıyorum T Y T Türkçe'den sonra T Y T Kimya çözüp ondan sonra da T Y T Biyoloji yapıp bu, bugünkü cumartesi günü yaptıklarımı bitiriyorum. Şimdi de T Y T Kimya çözmeye geçiyorum.
Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to you now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to you now. I wanna wake up with you in the morning. Turn this room, turn it to an ocean.
Şimdi görmüş olduğunuz gibi T Y T kimyadan hemen şöyle bakalım. on iki on iki yirmi dört soru bitirdim. Hemen şuraya görmüş olduğunuz gibi şu şekilde yazayım. Yazabilirsem. Şu şekilde yazdım. Bunu da koydum. Şimdi T Y T biyolojiye geçeceğim de bu arada çekmecemi düzenlerken şöyle bir şey buldum. Bunu hatırlayanınız var mıdır? Yorumlarda bekliyorum sizi. Bu da bayağı bir ara popülerdi. Herkesin elinde dolanıyordu. Tabii ben de o ara yani sevdim, almıştım. Bu da böyle bir araya küçük bir sohbet olsun dedim. Şimdi T Y T biyolojiye çalışmaya geçiyorum. Evet, biyolojiyi şu an açtım dokuzdan. Şu an e, bakterilerle başlayıp diğer sayfalara geçip devam edeceğim. Şimdi de evet tekrardan biyoloji çalışmaya devam ediyorum. Görmüş olduğunuz gibi T Y T biyolojiden de bayağı çözdüm. Hatta onu da bayağı bir dediğimde yani yirmi yirmi beş soru cevabı. Bunu da buraya yirmi üç diye yazdım. Görmüş olduğunuz gibi bugün yüz on yedi soru şu şekilde de göstereyim, çözdüm. Ya bu soru sayısını az diyebilirsiniz ama ben konuda çalıştığım için yani konuyu öğrenip ondan sonra testi çözmek istiyorum. O yüzden de yani soru sayısı yüz seksen o civarda dolaşmakta. Ee, bugünlük bu kadar olsun. Yani saat zaten yani dört buçuk, daha yapar mıyım bilmiyorum. Belki geometri falan çözersem onlardan da çözebilirim. Bugünlük bu kadar olsun. Yarın tekrardan görüşmek üzere.
Herkese günaydın. Hayırlı sabahlar diliyorum. Ee, ben sabah e, göstermiştim zaten de şurada matematikten çözdüm. Bir de şurada Türkçe Soru Bankası'ndan endemikten çözdüm. Hatta onları da size şu şekilde göstereyim. İşaretlemiştim. Evet, bir on iki soru T Y T matematik çözdüm. Bugün az çözdüm ama bir testlik vardı tam ödevi bitirmek için. Onun haricinde de yirmi soruda T Y T Türkçe çözdüm. Şimdi kahvaltı yapacağım. Kahvaltıdan sonra diğer çalışa-, geriye kalan çalışanlarımı yapacağım. Ben kahvaltıdan geldim. Bayağı bir uzun kahvaltı oldu diyebilirim. Nedense bilmiyorum. Normalde bu kadar sürmüyor. E, şimdi T Y T fizik çözeceğimi söylemiştim ondan bir sonraki dersim. Şöyle göstereyim. üç tane testim var. Ya tabi biraz uğraştırır ama üçünü çözer miyim bilmiyorum. Belki birini çözerim. Diğer eşit günlere dağıtabilmek için diğerlerini de daha sonra çözebilirim. Şimdi T Y T fizik çözmeye geçiyorum. Benim günlük çalışmam daha var yani normalde. Daha videonun uzamasını istemedim. O yüzden videoyu burada kesmek istedim ama isterseniz iki günü komple paylaşabilirim. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum ve yorumlarda şunu da yazarsanız sevinirim. Bu çalışma süresinde motivasyonunuzu nasıl sağlıyorsunuz? Yani arada motivasyonunuz gittiğinizde ne yapıyorsunuz? Kendinizi mutlu etmek için yani neler yaparak kendinizi motive ediyorsunuz diye sormak istedim. Beni izlediğin için teşekkürler. Kendine iyi bak. Hoşça kal.